Merhaba arkadaşlar. Bugün bir video çekmiştim. Yeni Lego seti almıştık. Onu yapmıştık. Onun devamını yapacağım. Şu sayfada kaldık. Şöyle. Evet, kanalıma like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şöyle parçamız da böyle. Şunu alıyoruz. Şimdi parçamız kenarda duruyor. Bunu alıyormuşuz. Sonra devam edelim. Şundan alıyormuşuz. Evet. Ha, şundan sonra. E, sonra bunu da kenara bırakıyoruz. İki tane parçamız oldu. Evet. Şimdi yeniden bu neymiş? Ha. Şimdi yeniden e, şu parçamı yok. Ha evet, bu parçaymış. Bir tane parça büyük bir tane şey yapıyoruz. Ha. Şunu alayım. Şundan gerekmiş. Değişik bir parça bu da. E, şimdi bir de şundan gerek. Sonra onu da şöyle takacakmışız. Bakın şöyle. Bu dönebiliyor mu hep? Ay yok, dönmüyormuş. Hı. Dönmüyormuş. Neyse. Böyle. Bunu da yaptık. Geçelim sayfayı. Şimdi şu parça lazımmış. Şöyle. Ha. Bakın şöyle bir parça oldu. Bunu da göstereyim. Ve şöyle bir parça gerekmiş sonradan. Ha. Bir ayağını yaptık astronotun.
Ay bu da ayağı olacakmış. Bunu size de göstereyim tam. Şöyle şu da şey var ya şöyle. Onu şuradaki şu şey yere takacağız. Ve ayakta oluştu. Bakın. Evet. Aynısından bir tane daha yapacakmışız. Hemen hızlıca bunu da yapayım. Ha. Evet. Bunu da şöyle yapayım. Ha. Devam. Şu. E, şundan gerek. Yine e, hangisi? Ha bu. Bundan gerekmiş. Sonra birleştiriyoruz. Sonra da şundan takıp e, yeniden şunu takıyoruz. Aynısı oldu değil mi? Ha. Sonra da taktık onu da ve bakın elleri kaldı sadece. Elleri içinde biraz çok parça gerek. Neyse. Yapmaya başlayalım. Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane bu. Bir tane e, hangisiydi? Ha bu. Bir tane bu. Bir tane ha, ha şu. Bir tane de bu ama hangisiymiş? Ha. Böyle. Astronot da hatta burada dursun. Evet. Şöyle yapalım parçaları da. Şöyle. Ay. Ha. Döndüm ben de. Böyle.
Ay bu nasıl ya? Dur. Ha. Ay yok. Aa, bu arada karınca var burada. Hı hı. Ha, evet. Buldum. Şöyle. Şöyle. Ay. Hı. Şöyle yaptım. Şunu da ekleyince ha elini de yapmış oldum. Onu da astronota ekleyelim. Ama bir tane parçası düşmüş astronotun. Parça neredesin? Hı. Evet, buradaymış. Onu da taktım. Birinci elimizi takmadık. Dur. Ha, şöyle takılıyormuş. Ha. İki, yeniden el yap. Ha, dur. Daha bitmedi. İkinci eli de yapıyoruz. E sonra da bitmiş oluyor sanırım. Bayrak da var. Ya parçasını bulamıyorum. Ee, hadi. E, parçası yoksa. Yok, parçası yok bunun. Of, bulamıyorum. Biz bulduk annemle birlikte parçayı. Şöyle göstereyim. Evet. Sonra böyle evet, şöyle şunu takıyoruz.
Şunu sonra da son üç parça falan kaldı astronotun bitmesine. Evet. Bu değil. Ha, şu parçayı da alayım. Şimdi de e, ha, şundan lazımmış. Buldum ben. Evet. Sonra onu da şu parçadan takıyoruz. Ve bu da bitmek üzere. Ve astronot bitti, bitecek, bitmemiş. Aa, kafası var da. Kafasının üstüne bir şeyler daha takacağız da. Ha, ben yanlış yaptım bu parçayı. O parçanın yerine bakayım. Ha, bura mı? Yok da az, da eski. Ha. Ha. Bak. İlk önce şunları da çıkarayım. Ha. İlk önce bunu şöyle koyuyoruz. Evet. Ay. Evet. İkinci adım ne koyuyoruz? Birinci adım onları koyuyoruz. Ha. Sonra ikinci adım şöyleydi o. Şöyle çeviriyoruz. Ve ay. Şundan koyuyoruz. Sonra böyle yeniden şu üç tane parçaları takıyoruz. Evet.
Ha. Taktık. Bizim unuttuğumuz bir parça varmış. Bu. Onu şöyle takacakmışım. Ve evet. Sonra kafasına tak, kafasını takacağız. Ha. İlerleyelim. Ha, tam burada kalmışız. Ne yapacağız? Neyse. Şöyle yeniden yapalım. Ha, başlayalım. Gerekli malzemeleri alalım. Ha, şunlar çok kolay başı. Yeniden şu. Hemen devam ettirelim. Bu. Evet. Bu arada videoma abone ve like atmayı unutmayın. Zaten söylemiştim video başında ama unuttum. <laughs> Hemen şunu da şöyle takalım. Sonra iki tane aynı parça farklı. Bu parçalardan gerekmiş. Değişik bir şey oldu. Evet. Böyle tutuyoruz ve üç tane bu parçalar. Biraz hızlı olmaya çalışacağım. Ha, bunu da buldum. Evet, bu parçalardan hemen bulalım. Ha, nasıl takıyormuşuz böyle. Evet. Ha. Evet, devam edelim. Oo. Hı. Aa, bir tane daha parça takmayı unutmuşuz. Ha.
Aa, yok. Bir şeyleri takma, takmayı unutmuşum. Ha. Yanlışlıkla sayfayı atlamışım. Oo, değişik bir şey yapıyorum. Hareket etmeli. Sanırım kapak gibi açılıp kapanacak. Ha, yok. Öne, Aa, yok. Yukarıya mı yoksa öne doğru mu gitmesini kontrol etmek için sanırım ama gitmiyor zaten. Sadece süs olarak. Evet. Bunu da şöyle neresine takıyormuş, takıyormuşuz. Ha. Şöyle o takamıyoruz. Böyle ama takılmıyor. Niye ki? Ay. Nasıl? İyice bir dikkatli bakacağım. Buradan. Ha, bak bir tane daha sayfa atlamışım. Şimdi iki tane bundan gerek. Hı. Hep sayfa atlıyorum. Ama ilk şundan gerekmiş. Ha, bundan koyuyoruz. Şimdi de iki tane üstüne. Değişikmiş bu da. Ha. Şimdi bir tane şu. Bir tane de bu lazım. Ha, iki tane bundan lazımmış. Bu da altın renginde gibi. Altının biraz koyusu. Bunu da şöyle.
Ha. Şimdi bunu tam şunlara takacakmışım. Buraya gelecek mi? Ha. Şöyle gelecek yani. Şöyle de bastırmak için yapayım. Ha. Şimdi de bunlardan yapacağız. Hızlıca yap yapayım. Ay, yanlış yapmışım. Ha. Fazladan parça kaldı sanırım. Fazladan parça da göndermişler. Ha. Evet. Bu arada şuradan alayım kitapları. Böyle bunu da takınca bayrak kalıyor. Evet. Bakın bunu da yaptım. Şöyle. Onu da takayım. Ha. Ay, fazladan parça da var sanırım. Neyse. Ayakta da duruyor. Elleri ve ayakları da hareket ediyor. Bayağı bir özelliği var bunun. Ha. Şöyle oldu. Evet. Şöyle. Ha. Şu mu şöyle. Bayrak da yapayım hemen. Ee, şöyle. Şöyle. Bu da küçük bayağı. Ha. Ve son olarak nasıl? Hı. Ha, şöyleymiş.
Ha, bunu da yaptım ve astronotumuz bitmedi. Evet, bir tane son bir parça daha var sanırım. Ha yok. Direkt şunu takıyoruz ve son şuna taktım. Ve biraz uzun sürse de astronotumuz bitti ve bayağı bir fazladan parça da var. Acaba bunlarla da şunların biri mi yapılıyor? Neyse, bye bye.